seksen bir ilde gerçekleştirdiğimiz basın açıklamamıza hepiniz hoş geldiniz. Saray iktidarı zam yapmaya doymuyor. Türkiye ekonomik buhran ile yangın yerine dönmüşken, yangının kundakçıları vatandaşlarımıza bir de enerji buhranı yaşatıyor. Elektrikten doğalgaza, akaryakıttan köprü geçiş ücretlerine, harçlardan vergilere kadar her şeye durmaksızın zam yapılıyor. Hayat pahalılığı ile halk yoksullaştırılıyor. Vatandaşlarımızın pazar fileleri boş, tencereleri boş, cüzdanları boş. Kaybeden kim? seksen üç milyon. Peki ya kazanan? Saray ve yandaşları. Enerji buhranının kahramanı saray iktidarı elektrik zamları ile kademeli zam, kademeli zulüm politikasını uygulamaya koydu. Bu zammın başrolünü A K P ilçe başkanlığı gibi çalışan E P D K üstlendi. Elektrikte kademeli soygunun mağdurları yine işçi, memur, emekli, çiftçi, esnaf oldu. Saray iktidarı elektrikte kademeli tarifede adı altında Cumhuriyet tarihinin en büyük zammını bir Ocak günü yürürlüğe koydu. Kademeli zulme dönüşen tarifeyi hayata geçirirken ilk kademeye yüzde elli iki zam, bir üst kademeye de yüzde yüz yirmi yedi zam yapmayı ihmal etmedi. Üstüne basa basa söylüyoruz. Dar gelirlilere destek olacağını söyledikleri ilk kademeye bile yüzde elli iki zam yaptılar. Şeytanın bile aklına gelmeyecek bu düzenleme ile zamlı elektrik faturaları ile vatandaşı çarptılar. Kademeli tarife öyle bir döneme denk geldi ki Aralık ayı zamsız, Ocak ayı ise zam. Bu geçiş döneminde Aralık ayı tüketiminin yaklaşık yirmi günü eski zamsız tarifeden, Ocak ayı tüketiminin yaklaşık on günü de yeni zamlı tarifeden hesaplandı. Ocak ayının on günlük elektrik tüketimi fiyatı ile yazılan fahiş zamlı faturalar büyük tepki topladı. Çünkü faturalar iki ila üç kat arası arttı. Kademeli zam, kademeli zulüm politikasının ikinci kısmı bir Şubat tarihinde hayata geçirildi. Bu kez A K P Genel Başkanı zaten fahiş zam yaptığı ilk kademenin yüz elli kilowatt saat yerine iki yüz on kilowatt saate çıkarılacağını duyurdu. Cumhuriyet Halk Partisi olarak üstüne basa basa kademeli tarife sosyal tarife olmalıdır diye defalarca uyardık. Defalarca düşük kademe zam yapılmadan en az iki yüz otuz kilowatt saat olmalıdır diye uyardık. Sarayın ben yaparım olur zihniyetiyle ısrarlı, basiretsiz yönetimi vatandaşlarımızın bütçesinde de yeni gedikler açtı. Değişen hiçbir şey olmadı. Elektrik tarifelerinde Cumhuriyet tarihinin en büyük zamları hala yürürlükte.
dört kişilik bir ailenin iki yüz otuz kilowatt saat elektrik tüketimi için Aralık faturası iki yüz on liraydı. Ocak ayında üç yüz yetmiş lira oldu. Şubat'ta ise üç yüz otuz lira olacak. Yani zam yine zam olarak kaldı. Vatandaş fahiş zamların hayat pahalılığının altında hala eziliyor. Saray iktidarı tarife oyunlarıyla kendi yaptığı zamların üstünü örtmeye çalışıyor. İşin aslı Şubat ayı faturaları vatandaşlarımıza gönderildiğinde bir kez daha ortaya çıkacak. Öte yandan ticarethane tarifesinde de en üst kademeden tarihin en büyük zammı yapıldı. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bir kez daha söylüyoruz. Elektrik insan hakkıdır. Ulaşılabilir ve insani yaşam koşullarında ödenebilir bir ücreti olmalıdır. Cumhuriyet Halk Partisi olarak vatandaşlarımızı yaşadıkları enerji buhranından çıkaracak acil uygulamaların derhal hayata geçirilmesi çağrısını yapıyoruz. Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun daha önce defalarca vurguladığı gibi Karakış Fonu derhal kurulmalı ve dar gelirli vatandaşlarımıza fatura desteği sağlanmalıdır. Elektrik ve doğalgazda fahiş zamlar derhal geri çekilmeli, iki bin yirmi bir yılının tarifelerine geri dönülmelidir. K D V ve Ö T V'nin hiç değilse kış aylarında sıfırlanmalıdır. Aralık iki bin yirmi bir, Ocak iki bin yirmi iki döneminde vatandaşlarımızdan tahsil edilen yüzde yüz yirmi, yüzde yüz yirmi yediye varan fahiş zamlı elektrik tüketim bedelleri iade edilmelidir. Aynı şekilde yılbaşında sanayi elektriğine yapılan yüzde yüz otuz, ticarethane tarifesine yapılan yüzde yüz yirmi beş ve tarımsal sulamada yapılan yüzde doksan beş oranındaki zamlar derhal geri çekilmelidir. Halkımıza buradan bir kez daha söz veriyoruz. İktidarımızda ekonomik buhrana da, enerji buhranına da tümüyle son verecek tüm adımları atacağız. Bu zor günleri hep birlikte geride bırakacağız. Aydınlık günleri hep birlikte kuracağız. Teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanım, ben bir şey söyleyeyim.
Vekilimiz bir kısa bir şey yapacak.
Ben, ben çiftçiyim arkadaşlar, bakın. Ben çiftçiyim. Sabah tarlama giderken traktörümü bir milyar altı yüz milyona doldurdum. Ben çiftçiyim. Sabah tarlama giderken traktörümü bir milyar altı yüz milyona doldurdum. Ben tarlama gidemiyorum. Ben tarlama gidemezsem bunu yiyemem. Bunu yiyemem. Bunu üretemem. Biz çiftçiyik. İşinize geldiğimizde Allah, işinize gelmedi yallah diyorsunuz. Biz bıktık. Biz ecelimize aşık olmadık. Bizim canımız çıkıyor. Tarlada biz istihdam sağlarken denizdeki vergi alınmıyor. Yata, kata, Şeye, e, vapura hiçbir şeye sıfır K D V alınmadan mazot yakıyor. Biz gübrenin tonunu bugün on altı milyara alıyor. Tarlaya gidemiyor, atamıyor. Güzün ektiğimiz hiçbir arpa buğdaya biz gübre atmadık. Atmadık, verim kayboldu. Dünya bugün iki bin yirmi stoklarını yedi. Bütün dünyada gıda sıkıntısı varken Türkiye gıdaya arz etmek mümkün değil. Artık bunların hiçbirini üretemeyecek, yiyemeyeceksiniz. Bugün şunun kilosu otuz lira. Baba yiyor hükümet. Hep devletin cebinden yediniz. Bir günde gelin bizim tarlamıza gelin. Lanet olsun verdiğimiz oylara.
Zamı bırakın, benim iki yüz elli metre arsamı kaybetti bu belediye. AK Parti. Benim iki yüz elli metre arsam yok. Benim seksen beş santime bölmüş bölmüş dağıtmış. Allah vicdanınız kurusun inşallah.
Değerli basın mensupları. Gel abiciğim.
Şu elektrik faturası, ben de elektrik mühendisiyim. Buradaki bazı hırsızlıklar yok şeyde. Mesela bu faturayı okumak, yani sayacı okumak çok mu zor bir şey? Vatandaştan şey yapıyor, beşli çeteye para veriliyor. Verilmez kardeşim, bu kadar soygun olmaz. Bunu devlet yapması lazım. Eskiden ne denirdi? Vergi vereceksin, yol, su, elektrik sana gelecek. Ama şimdi verdiğimiz vergiler ne oluyor? Beşli çeteye gidiyor. Bu bir soygundur arkadaş. Bu bir soygundur. Bu soygun derhal durdurulması lazım. Bu, bu soygunun baş sorumlusu da Kaçak Saray'da oturandır. Ben, teşekkür ederim.
Sevgili arkadaşlar, ben emekliyim, evim kira. dokuz yüz lira kira veriyorum. üç bin lira aylık alıyorum. Elektriğe, doğalgaza yüzde elli zam veren iktidar emekliye yüzde yirmi beşe layık gördü. Ve verdiği gün almadan geri aldı. Ama biz bunu hak ediyoruz. Bu şekilde gidersek maalesef hak ediyoruz. Ama bunların saltanatına son olduğuna inanıyorum. Sayın Vekilim teşekkür ediyorum. Sayın Başkanım teşekkür ediyorum.
Özür dilerim. Sayın arkadaşlar, yaktım doğalgaz dört yüz yetmiş yedi lira. Ya benim anonim şirketim yok. seksen altı lira yüz on sekiz ya, bu ne demek? Ben İ B B emekliyim. Ben Türkiye Cumhuriyeti'nin çocuğuyum. Bu ne bu? Allah'tan korkun, vicdana gelin, vicdana davet ediyorum. Buyur. Buyur, yalan söylüyorsan buyurun. seksen altı lira yüz on sekiz. dört yüz yetmiş yedi lira yaktım. Borcum neyse ben borcumu hazırım. Buyur. Bir dakika.
A- Elektrik kırk kırk bir buçuk'a yüz on sekiz ya bu ne ya?
kırk lira gelmiş yüz seksen lira.
Genel başkanım dedi ki genel başkanım kış günü bir lira bir lira vatandaşa dedi. Vergi fonu kaldırın dedi. Yüzde on sekiz ne yüzde on sekiz? Benim kapılarımda tır mı var? Anonim şirketi miyim ben? Başkanım teşekkür ederim.